Kıymetli Osmanlı torunları, değerli kardeşlerim, ülkemizi siyasi ve coğrafi açıdan kuşatan, işgal etmek isteyen kara bulutların varlığının en yoğun olduğu anda AK Parti'de yeni genel başkanlık için uzlaşılan tek adayın çıkması ve bunun milletine her yönüyle çılgın projelerle hizmet eden bir ismin olması kurumumuz Osmanlı Ocaklarını sevince boğmuştur. Hakkımızda çıkan genelge ve çeşitli dedikodularla yıpratılmak istenen ilişkilerimiz yeniden Osmanlı medeniyetine hizmet etmek için normalleşmesini ümit ediyoruz. Teşkilatımız kurulduğu andan itibaren Erdoğan'ın önderliğindeki siyasi idarenin her zaman yanında olmuştur. Çeşitli hakaret ve iftiralara maruz kalsak da birliğimize, beraberliğimize gölge düşürmeden ülkemizi iç ve dış mihraplara karşı savunmuş, gözetmiş, milli iradenin yanında yer aldığımız görülmüştür. Bugün AK Parti Genel Başkanlığı'na tek aday olan Sayın Binali Yıldırım ile partide ve çeşitli S T K'larda ilk günkü aşk ile hizmet etme heyecanı yeniden yakalanmıştır. Ülkemizin istikrarı, milletimizin birlik ve beraberliği için Osmanlı medeniyetinde buluştuğumuz AK Parti'ye, onun ideolojisine, onun genel başkanına geçmişteki olduğu gibi sevgimiz, saygımız daha fazla artarak devam etmektedir. Esnaf, esnaf gözüyle bakıp ticari anlamda reformlar yapan AK Parti'ye oy vermiştir, vermeye de devam etmektedir. Çiftçi, malul reformlarıyla AK Parti'ye oy vermektedir. Memur, haklarını koruyan, gözeten AK Parti'ye yine oy vermektedir. Gariban, fakir, fukara, sağlıkta ve temel yaşam standartlarını dizayn eden AK Parti'ye oy vermektedir. Artık sağcısı, solcusu ayrım yapılmadığı için hatta Alevisi, Sünnisi dahi AK Parti'ye yine oy vermektedir. Osmanlı Ocakları da tüzüğündeki tüzük kuralları gereği Osmanlı medeniyetine hizmet eden, Osmanlı medeniyetini özde yaşayan AK Parti'ye oy verecektir. Bu hizmet kervanında karınca kararınca firavunlara karşı dik durup Musa'nın yanında yer alacaktır. P K K gibi çeşitli bölücü terör faaliyetleri gösteren bütün örgütlerin karşısında durup Mehmetçiğin yanında yer alacaktır. Dokunulmazlıklara retoyu veren H D P ve C H P'nin karşısında hakkı savunacağız. Milletin iradesinin yanında yer alacağız.
Ülkemizin önünde biriken engellerin aşılabilmesi için geçmişimizden gelen başkanlık yani liderlik sistemi için çeşitli paneller, halkımızı aydınlatıcı toplantılar yaparak ülkemizi daha güçlü hale getirecek büyük sıçramalar hamlelerine hizmet eden bir sivil toplum örgütü olacağız. Devletimizin başındaki liderimize karşı kumpas kuran bölücü terör örgütleriyle can acıtan, ihanet eden, özellikle paralel yapıya karşı sonuna kadar mücadelemiz devam edecektir. AK Parti'nin yeni Genel Başkan adayı Sayın Binali Yıldırım'ın seçilerek Genel Başkanlığı dahi Başbakanlığı ülkemizde yaşayan tüm Osmanlı torunlarına, tüm dünya mazlumlarına, tüm canı yanan insanlığa, tüm hoşgörü ve ahlaktan nasiplenen bütün dünya insanlığına, dünyaya barışına, dünya barışına katkı sağlamasını diler, hayırlara vesile olmasını Yüce Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun ki her şey milli iradenin istediği gibi olsun. Kalın sağlıcakla.